Şöyle otursana. Oturursan şöyle ikimiz de görürler. <laughs>
Baba arabayı çalıştırsam ne olur ki?
Çalıştıramazsın ki, anahtar yok. Biz nereye geldik? Nereye geldik? Neredeyiz?
Adaya almaya çalıştırayım mı?
Oğlum olmaz. Ya niye kırmaya çalışıyorsun?
Olmuyor zaten. Takılmıyor.
Arabada da rahat durmuyorsun ya. Olmaz ki ya. Çok sıcak zaten, terliyoruz. Bunaltma bizi ya. Çok sıcakmış ya. Yaz. Çok sıcak.
Hı hı.
Yandım Yaz. Neredeyiz? Okula mı geldik?
Hı hı.
Yaz ben uyuyayım, sen beni kaldır, tamam mı?
Hı hı.
Aha bir kişi geldi.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Yazı yazsan olur.
Yazı yazsan olur. Neredeyiz biz ya? Söylesene.
Ya söylemeyeceğim ama düşünsün.
Onlar düşünsün.
Hı hı.
O zaman göstererek de öyle düşünsünler. Neredeyiz biz?
4 kişi hoş geldin.
Neredeymişiz? Biliyorlar mı bizim nerede olduğumuzu?
Galiba
Gösterdik, gösterdik. Onunla oynama.
biliyorlar.
Araba gider, çarpar bizi ona.
Biliyorlar. Bak.
El sallıyorlar sana. Çocuklar özeli mi açtın sen Yaz?
Ha? Çocuklar öyle mi?
Bilmiyorum, yazı yazmıyorlar. Çocuklara özel mi?
Ya.
Herhalde çocuklara özel açtın. İşaretledin mi?
Ya.
Ne yaptın ya?
Ben hayır olana bastım. Evet olana bassaydım çocuklar görür.
Ama şimdi yazı yazmalar gerekiyordu. Yazmadılar hiçbir şey.
İstemiyorlardır.
İstemiyorlar bunu.
Hı hı.
Bence istiyorlar da sen yanlış işi açtın.
Kapatıp açalım mı?
Dur. Bu da böyle olsun. Ne olacak sen?
Ama bu ne? Yani bu da vardı.
Bilmiyorum ki. Hadi sor o zaman. Biz neredeyiz bilsinler. Bir daha gösteriyoruz.
Hı hı.
Neredeyiz biz? Bilmiyorlar, yazamıyorlar.
Söylemiyorum. Adana okullarındayız.
Adanın okulunda mıyız?
Aha.
Ada suyu mu bekliyoruz?
Aha.
Aleykümselam bak yazı yazabildiler.
Evet, ben sana ne demiştim?
Doğrusunu açmışsın. Tebrik ederim Yaz. Merhaba. Senin adın neydi?
<laughs> Başlatma gene.
Ya seni soruyorlar bak. Çocuk diyorlar. Çocuk. Çocuk.
Çocuk sizsiniz. <laughs>
Sen çok büyüksün sanki. Çok büyüksün.
Evet.
<clears throat> Adın ne diyorlar? Adını soruyorlar.
He?
Adın.
Yağız.
Yağız'mış.
Baba çeksem olur mu?
Çeksek bak orada çocuk olan annesi var. Çarparız diyorlar. Çekilmez. Çok tatlı diyorlar senin için.
İşte arkaya geç.
Sen tatlı mısın, eşki misin?
Tatlı. Bu eşki. Bu eşki. Bu eşki. Bu.
Sen eşki.
Çünkü ekşi diyor.
Abi diyor yaşın kaç? Kaç?
Kaç.
<laughs> Geç hadi. Ayakta mı duracaksın?
Ha.
Hah böyle daha güzel oldu. Evet. Daha rahat oldu ya senin için. Yaşın şaş.
Ha?
Yaşın şaş.
<laughs> Siz eskiden buraya oturduysanız abone olun. Uzandıysanız da
Ne yapsınlar?
yorum atın.
Ne yapsınlar? Yorum atsınlar.
Hı hı.
Abone olsunlar başka.
Belki bir şey yapmasınlar.
Paylaşsınlar.
Annemin hesabı yazıyordu.
Annenin hesabı değil. Aslı yazıyor. Aslı dedi.
Demeyeceğim sen de.
Çığlık de o zaman. Çığlık reis.
Çığlık, çığlık, çığlık ne baba?
Gel.
Oldu.
Dalga geçmiyoruz. Yaşımızı söylemek zorunda da değiliz.
Abi sana bize küfür etmiş. Ey yıldız yıldız yazıyor.
Hey yıldız yıldız.
Dur okuyayım. Abi siz yıldızı.
Aslansın abi demiş. Aleykümselam.
Yıldız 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 yazıyor.
Siz de aslansınız. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Anam.
<laughs> Isırdın mı? Isırayım bir daha. Çok tatlıydı. Bir tane. Kıtlıyım.
Hayır.
Dişliyim.
Hiçbiri olmaz.
<clears throat> Teşekkürler, teşekkürler. Bak abone olacaklarmış, yorum atacaklarmış.
Atmayacaklar.
Atacaklar. Nerelisin diyor. Nerelisin sen?
Fenerbahçeli.
Oğlum memleketini soruyor. Karslı mıydın sen?
Hı hı.
<clears throat> Abone olmuş bile. Bir teşekkür et.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Tatlıyım. Kiraz arıyorsunuz ve erik.
Bak o da Fenerbahçeliymiş. Arabanın markası ne diyor biliyor musun sen bizim arabanın markasını?
Hı hı.
Ne? Fiat.
Fiat. Fiat.
Fiat. Fiat. Linea.
Babam Doblo alacak değil mi baba?
Doblo mu istiyorsun sen?
Hı hı.
Neden ki?
Doblo al. Bu araba kötü.
Şimdi bak biz neredeyiz bir daha soralım. Biz neredeyiz? Tabii ki okuldayız. <laughs> Okula geldik.
Akıllı. Okula geldik.
Seneye de oğlum almaya geleceğim.
<laughs>
Değil mi oğlum? Yasin çok tatlı demiş. Abi Fenerli misin? Evet Fenerliyiz.
Bak. Hatta Fenerli bu.
Evet bak bu bile Fenerli.
Aferin.
Çocuk 5 yaşında oğlum. Değil mi oğlum? Seneye okula gidecek. Sen seneye okula mı gideceksin?
Benim yaşım yok ki.
5 yaşındasın ya oğlum.
<laughs>
Bir göster bakayım 5'i. Göster.
1, 2, 3.
Teşekkür ederiz. O 2 lan. 5'i göster 5'i.
<laughs> 5 bu zaten.
Böyle 5.
<laughs> Benim.
5 parmak.
Kaç tane parmağım var?
Edremit demiş.
10 tane.
Bizim arabanın lastiği gevşekmiş. Nereden biliyorsun? Nerede gördün?
Gevşek mi?
Aleykümselam, hoş geldin.
Gevşek olduğunu nereden?
Yer yok ki başka. Nereye gideyim? Yer yok. Var mı lan boşluk?
Okul servis araçlarını çekiyoruz buraya da çocukları alabilmemiz için. Size zahmet.
Okul servis araçlarını çekiyorlarmış. O yüzden yer değiştirmemiz lazım.
Baba onu ben yapsaydım.
Tam duruyor işte. Nereye gideceğiz? Bir gelme, gelme döneyim de. Geç baba geç. Ya şuraya koyalım. Adanın saati geldi. Artık adayı almaya gidelim.
Ben buradan nasıl
Ben çıkartayım. Merak etme. Dur bir dakika.
Yapılan her türlü muhabbet, sohbet, keyifle ve ara vermişti. Rüya en son çıkarmış olduğu şarkısıydı ve sonrasında tekrar kahveyle bizlerle beraber.
Tamam.
Bugün de doğum günü, doğum günü de kutlu olsun diyelim.
Ne yapıyoruz?
Kenan Doğulu.
Adayı almaya gidiyoruz canlı yayında.
Canlı yayını ne yapıyoruz? Dur dur.
Kapatmıyoruz.
Ah. Terledim. Evet, kızımı almaya gidiyoruz. Çıkmak üzere.
Dedi.
Tavanda kuş mu var? Nerede lan? Ben görmedim.
Bir saniye. Kafamını vurarsan uçar.
Vurdum.
F T Y T Gaming. Okudum. Biraz değişik. <coughs> Yavaş ezeceğim bizi. Ezmedim, yok, kimseyi ezmedim. Oy terledim, çok sıcak. Arabadan çıkıyoruz biz. Adoş'un saati geldi. Adoş'u alacağız. Bir tane daha bir şey göstereyim. Bakayım biz neredeyiz bilecek misiniz? Neredeyiz biz? Neredeyiz oğlum? Yaz bilmiyorlar bizim.
Baba versen canlı.
Canlı yayın veremem, beraber. Gel. He. Tamam, şimdi okula giriyorum. Hadi öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Videolara yorum yapın. Görüşürüz.